Lahananın sap kısmını kesin. Daha sonra lahanayı 4 eşit parçaya bölün. Bir mandolin dilimleyici ya da keskin bir bıçak kullanarak lahanayı ince ince dilimleyin. Dilimlediğiniz lahanayı büyük bir karıştırma kabı içine alın ve içine tuz ilave edin. Lahanaları tuz ile elinizle iyice ovarak yumuşamalarını sağlayın. Lahanalar yumuşayınca sirkeyi ilave edin. Zeytinyağı ve limon suyunu da ekleyin. Sarımsakları içine rendeleyin. Son olarak güzelce karıştırın. Lahana salatanızı bir kavanoz içinde saklayabilirsiniz. Afiyet olsun. Yeni videoları kaçırmamak için YouTube kanalım Mutfağımdan Videolu Tariflere abone olmayı unutmayın.